Bağışlanıyor tüm geliri. Kadınlar için, evet, çalışan.
Tüm geliri. Harika. Kadınlar için.
Kadınlar için, kadınların kişisel yaşam kalitelerini arttıracak, kişisel sermayelerine yatırım yapmalarını sağlayacak, her türlü eğitim ve danışmanlık hizmeti veren bir dernek.
O dernek başkanını da çağıralım bir gün, değil mi?
Ayşe Tolga, sevgili derneğimiz başkanı.
Ayşe gelsin tabii.
Evet, bir gün Ayşe ile beraber tekrar geliriz.
Ayşe beraber gelin tekrar tabii.
Derneği anlatırız.
Çok güzel, harikulade.
Bir sosyal sorumluluk projesi kitabımız. Aynı zamanda yazmak isteyen ya da yazmaya cesareti olmayıp bir kitapta yer almak isteyenler için çok da güzel bir fırsat oldu.
Öyle oldu. Ayrıca galiba internet sitesinde de arzu edenler yazabiliyorlar.
Evet, gönderebiliyorlar hala. imzakarin.com diye bir sitemiz var.
Evet.
Bu kitapta ben neden yoktum diyen olursa mektuplarını eşlerine, eski eşlerine, uzatmalı sevgililerine, hayallerindeki beyaz atlı prenslere yazmak isteyen tüm kadınları bekliyoruz.
Evet efendim, çok güzel değil mi bir proje? Çok teşekkür ediyoruz sana kadınlar olarak. Ayrıca sanırım eşler de teşekkür ediyorlardır. Çünkü onlar da eşlerinin kendileri ilgili duygu ve düşüncelerini öğrenmiş oldular. Bu arada vefat etmiş eşlere de yazılmıştı.
Evet.
Tabii ayrılmış eşlere de yazanlar olmuştu. Efendim şimdi yine kişisel gelişim uzmanı, yine birçok alanda çok deneyimli bir konuğum var. Sayın Cavit Çağ, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Evet, şöyle baktığım zaman bir aktör gibi değil mi efendim? Ben kime benzettim? Yabancı bir aktör, Ömer Şerif'e böyle hafif andırır bir havası var.
Kendime benziyor.
Cavit Bey çok güzel, yüksek enerjili bir insan. Kendisi aslında Kıbrıslısınız değil mi?
Evet.
Ve buralarda geçici sürelerle buralardasınız.
Kıbrıs, Türkiye, İngiltere üçgeninde tur atıyorum.
Üçgende. Evet, neler yapacağız bugün? Bize neler anlatacaksınız? Şöyle bir başlıkları söyler misiniz?
Farkında yaşamın boyutlarını anlatabilirim. Bilinçaltının gücünü anlatabilirim.
Evet, biz bunları çok sık yineliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bunlar çok önemli ve her bir uzmanımızdan da farklı farklı, hep bilginin üstüne bilgi ekleyerek deneyimler bize anlatıyorlar. Bu da hepimiz için çok faydalı ve yararlı sevgili seyirciler. Çünkü en önemli şey, emin olun, kendimizin farkında olmak. Biz diyoruz ki eşimin farkındayım, çocuklarımın farkındayım, annemin babamın farkındayım, eşyalarımın, ama kendimizin farkında olmadığımız sürece bunlar asla tam olamaz. Değil mi efendim?
Tabii ki.
Önce kendimizi fark edelim.
Sloganımız zaten kendinle barış, dünya seninle barışmaya hazırdır.
Harika. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya hazır. Bu arada ben de başlıyorum. Ayın 5'inde biz, Z, Z Kişisel gelişim ve eğitimde böyle ufacık dokunuşlarla birlikte iyileşmek, birlikte ruhsal olarak kendimizi fark etmek. Yine tabii ustalarım çok değerli onlar ama iyileşmek çok mühim. Oradan çıkın, benim yanımdan çıktığınız zaman kendinizi iyileşmiş hissedeceksiniz. Ha ben ne yapabilirim? Cavit Bey çok özel. Değil mi Cavit Bey? Siz birçok hastalığı galiba tedavi ettiniz.
Enerji tıbbıyla bayağı uğraşıyorum.
Bayağı uğraşıyorsunuz enerji tıbbıyla. Öyle ayrı bir şey mi enerji tıbbı?
İsmi öyle oluyor. <laughs> Şimdi yeni bir gelişim.
İsmi öyle oluyor. Sizin yanınıza giren, ya hastayım diye gelen sağlam olarak çıkıyor.
Özellikle ruhsal, zihinsel, duygusal ve fiziksel bütüne yönelik çalışmalarımız vardır. Bu çalışmalar içerisinde hemen hemen insana dair her türlü sorunla ilgilenebiliriz.
Evet, çok güzel, harikulade. Bizden sakın ayrılmayın. Bunların hepsini göreceğiz. Bu arada bakın şöyle gösteriyorum efendim. Çok yakışıklı biri var burada. Yaklaşıyorum kamera. Evet. Ersan Erdura. Ben onu gerçekten çok özledim. Özledim ve İmza Karın toplantısında İstanbul'da dedim ki kim bu yakışıklı adam, bir yerden tanıyorum ama ay ne kadar hoş bir beyefendi. Dediler ki Ersan Erdura. Ve Ersan Erdura bugün bizlerle birlikte olacak. Geçmişten bugüne bir esinti olacak. Harikulade. Buyurun efendim.
Müge Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Her akşam çalar kapımı, kapımı senin hayalin terk etse bile tüm dostlar terk etmez beni hayalin. Sen gittin gideli, hayalin avutur beni, biz iki dost gibi anarız her akşam seni. Sen gittin gideli, hayalin avutur beni, biz iki dost gibi anarız her akşam seni. Batarken güneş camlarda, sessizlik olur odamda, gidişin Gelir aklıma, hayalin girer koluma. Sen gittin gideli, hayalin avutur beni. Biz iki dost gibi anarız her akşam seni. Sen gittin gideli, hayalin avutur beni. Biz iki dost gibi anarız her akşam seni. Sen gittin gideli, hayalin avutur beni. Biz iki dost gibi anarız her akşam seni. Sen gittin gideli, hayalin avutur beni. Dost gibi.
Bravo, harikulade.
Merhaba.
Çok güzeldi efendim. Merhaba, sizi ben şöyle alayım.
Teşekkür ederim. Tamam.
Böyle, şöyle alayım.
Tabii tabii. Pardon.
Nefis bir ses. Çok özlemişim ben. Çok özledik sizi.
Müge Hanım, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Vallahi çok şey yapıyorum da bu arada tabii yeni şarkılarım var.
Ne güzel.
Eşimin yazdığı benim için bir yazı var.
Hı?
Kitapta yer alan. O beni çok mutlu ediyor.
Evet, biliyorum.
Ve bu kitap çok enteresan yani gerçekten 3 tane güzel kızın projeleri.
Evet.
Benim de can dostumun babası benim çok iyi dostum. Ailece görüşüyoruz biz.
Harika.
Benim kızım Ayça ile aynı üniversitede okudular.
Öyleymiş, evet.
Evet, beraber çok güzel şeyler paylaştık. Ama güzel projeleri yoktu o zaman ve şimdi
Ve eşiniz sizin için neler yazdı onunla, o gizli tabii. Kitabı alıp okuyun.
yok canım.
Şöyle gösterelim mi kitabı?
Gösterelim.
Tabii.
Kitabımızı gösterelim. Evet, işte imza karım bu efendim. Şöyle yapayım ben.
Evet. Ondan önce bir kitabımız daha var tabii. O da çok ses getiren.
Evet. Ondan önce de imza kızım vardı.
Çok ses getiren bir kitaptı gerçekten.
Çok ses getiren. Sizin için herkes döktürdü o zaman.
Vallahi efendim yani
Hep güzel şeyler mi yazmışlar?
Ayça çok güzel şeyler yazmış.
insanlara zorla bir şeyler yazdıramazsınız yani.
Öyle mi? Mümkün değil.
Yani bu böyle. Ne kadar böyle cafcaflı kelimeler kullansa bir yerde meydana çıkar o.
Mümkün değil efendim.
Yani bir kelime onu tabii tabii bu beraber yaşamak, birçok şeyi paylaşmak, insanları sevmek.
Evet. İçinizden gelen değil mi her şey? Hele siz senelerce değil mi efendim? Müzik piyasası maşallah.
47 senelik bir evliliğim var benim.
Müzik piyasasında yani 47 yıl sevgili seyirciler bir yaş, bir ömür. Ne hoş, eşinizi de gördüm.
Evet.
Çok zor.
47 senelik evliliğim var. 50 sene müzik hayatım var. Tam 50. seneyi, 51'e giriyorum.
Yani iki senelikken kapı vermiş sizi.
Evet.
Ne güzel. <laughs>
Ama ben her zaman savunuyorum. Yani diyorum ki insan aradığı kişiyi bulduğuna inanıyorsa hiç bırakmasın, hemen evlensin. Çünkü bir daha o
Tabii en güzeli, doğru.
kişiyi bulmanıza imkan yok.
Tabiri caizse o treni kaçırırsanız bir daha zor yani yetişmek.
Ama siz şanslıymışsınız Ersan Bey.
Şanslıyım tabii.
Tabii yani insan daha o gencecik çağda işe yeni başlamışsınız. Pat diye aradığınız kişinin çıkması.
Şimdi bir de başka türlü bakmak hayata. Yani çocuk yaştayız. Yani gerçekten çocuk yaştayız. Bir istikbal olayı var. Mesela ben gerçekten iyi şarkı söyleyen bir insanım. Yani, gerçekten öyle.
Çok.
Ben hiçbir zaman söylemedim bunu ama size söylüyorum.
Mükemmel ne ses. Söyleyin.
Elvis söylerim. Birçok şarkıcının parçalarını seslendirdim. Adriano Celentano, Peppino Di Capri, Bing Crosby, Frank Sinatra, Elvis Presley tabii.
Bu zaten şeyler de az önce gördüm.
Elvis Presley o beni çok etkilemiştir.
Yani Elvis Presley gibi süper.
En son Elvis'e kaldım ben. Ondan sonra kendi şarkılarımı tabii söylerken o sanatçıların yorumlarını alarak onları kendi tarzımda tabii ki coverladım.
İyi olmuş. Coverladınız.
Kendi tarzımda yorumladım Türkçelerimi. Böyle bir müzik yaşantım var. Yani mutluyum ben.
Belli.
Ailemle de mutluyum.
Çok da güzel bir ailesi var tabii Ersan abimin.
Gerçekten insan çok şey yaşıyor. Sizler de çok yaşadınız. Yani bu
Tabii.
artist ve sanatçı olmak çok farklı bir yaşantı sunuyor insanlara. Ama bu arada ailemizin aile hiç.
Bozmadık ama değil mi biz? Bozmadık hiç.
Biz çok saflığımızı, temizliğimizi hala koruyoruz.
Siz de öyle.
Bu çok güzel.
Vallahi ben de öyle bakıyorum kendime de içimde o şey görünüyor herhalde değil mi?
Tabii. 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 Görünmez mi?
O saflık, o aile görünüyor.
O sevgi doluluğunuz tabii. Çok farklı.
Bu arada Yakup'un sizinle birlikte söylediği duydunuz mu?
Ah canım benim ya, ben
<laughs> Islıklar, cikcikler, aman neler neler şarkı söylerken.
çok şeker ya bu.
Beğendiği sanatçılara eşlik ediyor.
Canım benim ya.
Oğlum.
Yalnız bu konuşan bir cins tabii.
Oğlum. Konuşuyor tabii.
Konuşan bir cins.
Ama sizlerle şarkı söylüyor. <laughs> Evet.
Ne? Tabii öğretirseniz verir her şeyi.
Verir değil mi efendim?
Verir.
Çok da onların algıları da çok güzel zaten.
Tabii.
Müziği de çok seviyorlar. Ya işte böyle bak kaç senelik evlilik değil mi Cavit Bey? Nasıl bir enerji var üzerinde?
47.
47 sene dedi maşallah. Bugün artık insanlar 2 senede hop birkaç ayda hadi eyvallah.
Ben
<laughs> 5 senede bitti gitti.
sanatçı dostlarımın kelimesine katılıyorum ama ben diyor sen de yaşlanmak istiyorum.
Sadece sanatçı mı?
Yani bu sözle olacak işler değil bunlar. Yaşamak lazım bunlar.
<laughs> Evet, ne kadar çok. Evet haklısınız. Sanatçılar arasında hakikaten çok hoş sözler vardır.
Evet, evet.
Şiirsel sözler, <laughs> şiirsel anlatımlar. Ama işte geçen gün gazetelerde okuduk. Biri sille tokat girişmiş arabada, öbürü çenesini kırmış. Sanatçı bunlar bize örnek olacak insanlar.
Yani evet.
Efendim biz şiddetten söz <laughs> ediyoruz.
Duruşumuz önemli çok.
Duruş çok önemli.
Duruşumuz.
Değil mi Banucuğum?
Kesinlikle.
Ha?
Ben de 13 yıllık evliyim.
Ne kadar maşallah.
<laughs>
Neyse.
Bir de durucuk var.
Evet, bir de Duru adlı bir kızım var.
Harika.
Yani biraz karşılıklı adım atmak herhalde çok önemli. Ben 47 yılda Ufak tabii ki bir sürü şeyler oluyor, yaşanıyordur ama karşılıklı birbirini anlamak ve birbirine saygı duymak.
Tabii canım, tabii.
Dünya tatlısı bir eşi var Leyla Erdura zaten.
Evet yani.
Tanıştım ben, evet, çok şeker. Hatta onu da aslında görmek istedim ama başka bir zaman size eşiniz ve kızınız,
İnşallah. Tabii. Gözlemizde son bize kalanlar. <laughs> 3 tane kızım var benim.
son size kaç tane çocuğunuz var? Oo maşallah.
Benim 40 yaşında bir kızım var. Ben çok 68 yılı torun 4 tane.
Vallahi bak. Torun var mı? Torun? Nasıl bir şey onlar?
Vallahi yenecek şeyler yani. Şimdi yiyeceğiz, ondan sonra da onları seyredeceğiz.
Ha?
Şimdi yiyoruz, ondan sonra bakacağız.
En küçüğü kaç yaşında?
En küçük 1,5 yaşında.
Ay.
Alya son derece sevgi dolu bir çocuk ya.
Alya değil mi? Alya en küçük.
Geliyor böyle çok yavaş seviyorum, bacağıma koyuyor kafasını. Ya bana böyle bir ilişki var. Onun büyüğü çok kibar, çok prenses diyor şuna zaten prenses.
Prenses o.
Evet, asil, evet.
Asilzade Lara.
Kibarcık yani, korkunç. Neler söylüyor size? Neler söylüyor sormayın. Beni görüyor tek başıma. Dedeciğim senin devamın nerede diyor mesela. Ne?
Ne? <laughs> Sensin sen.
Devamın nerede?
Siz ne diyorsunuz?
Devamın nerede? Yani benim yani eşim, anneanne tabii devamı o.
Ha, devamın o mu?
Gözde, Ayça.
Evet.
Bütün hepimiz.
Evet, hep bizi öyle görmek istiyor.
<laughs>
Canım benim.
Ay yavrum.
İşte böyle yani çok değişik yapılarda çocuklar.
Kitap yazmayı düşünüyor musunuz? Yani şu mutluluğu, şu aile hayatın çok ihtiyacı var toplumumuzun, değil mi Cavit Bey?
Ne
Vallahi ben
Bu nasıl oldu, nasıl başarıldı?
güzel bir soru.
hayatımda hiç düşünmedim kitap yazmayı. Acaba yazabilir miyim?
Acaba yazabilir misiniz? Bunun cevabını reklamlardan sonra alacağız. Kısa bir reklam arası sevgili seyirciler. Sonra sizdeyiz.
Evet evet.
Sevgili izleyenler merhaba. Bir Sağlık Köşesi programıyla sizlerle beraberiz. Bugün Türkiye'de bir ilk olan, vücudunda kıllarla, tüylerle derdi olan izleyicilerimiz bizi dikkatlice izleyin. Şu an Türkiye'de bir ilk olan Depikür'den bahsedeceğiz. Yanımda Depikür üreticisi sevgili Belge Hanım var. Hoş geldiniz Belge Hanım.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Belge Hanım, çok heyecanlı bir giriş yaptınız stüdyomuza.
Merhabalar.
Yani Türkiye'de bir ilk dediniz. Ağrısız, sızısız, sancısız tüylerden kurtulmanın en basit yolu dediniz. Dilerseniz ürünümüze geçelim Belge Hanım.
Kesinlikle doğru. Bizler diyoruz ki kişisel bakımın son teknolojisi, kişisel bakımın en mucizevi ürünü Depikür'le artık izleyenlerimiz tanış.
Evet.